Ee Vada'cığım ilk günüm, mor giyindim nasıl olmuş? Mor taşıması zor bir renktir, biraz fizik ister ama... ...bir dakika, Vada hislerim kredi kartı limitiyle ilgili bir durum olabilir diyor. Daha çok taksit de istemiş olabilirler, hissettim ben de bir şeyler. Şimdi beni dikkatlice izle, Vada'lık öğren. Ah Vada'cığım o iş bende, <laughs> o iş bende, izle. Eveeet, Vada! <laughs> Efendim? Ya Vada, ee okey. <laughs> Vada! Vada! <laughs> Bir dakika Keremcim. Vada! Doğru diyorsun Vada? Dilerseniz alışverişinizi WorldPay alışveriş kredisiyle yapıp özel vadelerle taksitlendirebilirsiniz. Harikasın Vada. Vada. WorldPay alışveriş kredisiyle kredi kartı limitine dokunmadan vada! posta anında taksitli alışveriş yapın. Üstelik 36 aya varan vade fırsatıyla. Vada! Ha, Vada! <laughs> Crazy day.